İlk deprem 12.56'da oldu. 4.7 büyüklüğünde Kuşadası Körfezi'nde ve ikincisi işte ondan yaklaşık 10 dakika sonra 13.10, yani şu andan itibaren yaklaşık 10 dakika önce oldu. O da 5.1 büyüklüğünde AFAD verilerine göre Ege Denizi Kuşadası açıkları 18.34. Son olan 5.1 deprem, 5.1 olan deprem ve ondan önceki 4.7 depremde 15,44 kilometre derinlikte oldu. Biz de o sırada kapalı bir mekandaydık ve yanal atımlı bir depremdi. Çok büyük panik olmadı. Sokaklarda gördüğünüz gibi vatandaşlar hayatın normal akışı devam ediyor. Ancak evlerde ve iş yerlerinde olanlar depremi, özellikle ikincisini 5.1 olan depremi yoğun bir şekilde hissedildi ve işte şu anda İzmir'de hayat normal, sakin olağan akışında devam ediyor. Her iki deprem arasında 10 dakika var. Tabii ki Kuşadası Körfezi'nde 30 Ekim depremi de yine aynı bölgede olmuştu. İşte Sisam fayı 30 Ekim depreminde Sisam fayı kırılmış ve bu Kuşadası fayını oradan da İzmir'deki Bayraklı'daki işte o yıkıma neden olmuştu Tuzla fayı üzerinden. Tabii ki İzmir bölgesi deprem bakımından, depremsellik açısından çok etkin, faal bir alan. Özellikle İzmir'in kuzeyi, Kuşadası ve güneyinde kırık pek çok fay var. Horst ve grabenlerin çöküntü havzası olduğu için kırık pek çok fay var. İşte onlardan bir tanesi Kuşadası Körfezi ve Sisam fayı. 30 Ekim depremini ve işte en son olan 10 dakika arayla oluşan iki deprem 5.1, 4.7 iki tane deprem oldu 10'ar dakika arayla. AFAD verilerine göre biri o 4.7 olan 15 kilometre derinlikte, ikincisi ise 18 kilometre derinlikte. Evet, vatandaşlar tabii telefonlardan gelen telefonlardan biz de onu anladık. Ev ve iş yerinde olanlar yoğun hissetti ancak sokakta ayakta olanlar depremi çok fazla hissetmediler. Yanal atımlı bir depremdi ve şu anda İzmir sakin, hayat normal akışında devam ediyor diyelim. İzmir'den sözü tekrar size bırakalım Can Okanar.